Eray Baba nasılsın? İyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Seni çok enerjik gördüm bugün.
Gözler rahatsız mı?
Yok ya.
Oh.
Böyle tatile çıkacağız önümüzdeki hafta.
Ha, o moda giriyorsun.
Evet.
Evet.
Şimdiden gözleri alıştırayım dedim.
İnsanlar bunu izlediğinde sen tatilden dönmüş bile olabilirsin bu arada. <laughs> Tabii çok önceden çekiyoruz. Hoş geldiniz.
Bu gözlükleri takınca böyle yerli yersiz kapalı yerlerde kendimi ayna grubu gibi hissediyorum.
Evet. Evet. Yine bugün de bölümü bitirdiğinizde şimdi bu bilgi bende niye var diye kendinize sorgulayacağınız bir içerik hazırladık. Bugün ne konuşacağız? Bugün ben şeyi sormuştum aramızda konuştuğumuz zaman Çağıl'a. Ya bu erkeklerde orta yaş sendromu nasıl bir şey? Nasıl bir duygu? Şimdi <laughs> orta yaşa girmiş biri olarak
Hani aynı sen diyorsun ya programa başlamadan önce ya beni soldan çeksinler, sol tarafım daha yakışıklı. Bu tarafım <laughs> işte orta yaş krizi.
işte bu tam sendrom.
Özetleyecek olursak.
Çünkü bu tarafımdan daha şeyim, <laughs> saçım daha burada düşüyor. Burada daha az beyaz var falan.
Benim sağda solda aynı bok. Çek kardeşim çek işte mal burada.
Fark etmez. Sen girmemişsin o zaman orta yaşa şu an.
Ben mi? Ben farklı farklı yerlerden girdim ya.
Senin daha iyi alı.
Arka yollardan girdim ben. Abi girilmez mi ya?
Ya gerçekten ben 47 yaşındayım. Şimdi çocukken düşünüyorum 47 yaş çok büyük bir yaş. Ya benim babamın benim yaşındayken torunu vardı düşün yani. Hani öyle bir şey böyle dedeydi yani insanlar. Ama şimdi ben hiç kendimi öyle görmüyorum.
Ölmeyi hak eden bir yaş olarak görüyorduk değil mi eskiden yani?
<laughs> Tamam yeter aynen.
<laughs> Oğlum adam yaşadığını yaşamış.
Yaşamış yaşayacağım. Aynen. Ama şu an mesela bakıyorum ya sanki daha hayat benim için yeni başlıyor gibi.
Yeni başlıyor.
Herhalde orta yaş böyle bir şey. Yani bu fikre girdiğin zaman mı oluyor?
Yok bence öyle değil ya. Hayat şöyle. Bence orta yaş krizi. Mesela kendimden örnek vereyim.
Kriz midir bu peki?
Mesela ben bazen hastalar geliyorlar. Aa diyorlar doktor bey işte çok genç duruyorsunuz. Kaç yaşındasınız? İşte 24-25 gösteriyorsunuz falan diyorlar. Ben bir mutlu oluyorum orada böyle. O işte aslında orta yaş krizinin başlangıcı yani. <laughs> Ben niye 25 göstereyim ki yani? Başlangıcı. Ya şey aslında temeline baktığın zaman şimdi biz hep beraber yani bütün erkekler bir hayalle yani bir takım böyle maskülen hayallerle maskülenden kastım şey değil. Mesela güzel bir arabaya binmek veya güzel bir işinin olması gibi gençliğinde hayalini kurduğun şeyler.
Hmm.
Ama tabii ki hayat böyle senin istediğin gibi veya hayal ettiğin gibi planladığın gibi gitmediği için farklı yollara giriyorsun. İşte bir aile kuruyorsun. Aslında farklı güzel şeyler de oluyor ama sen o hayallerinden farklı bir sapığa giriyorsun ister istemez. Ama aile baskısı, ama toplum baskısı, ama işte biraz kendini o işin içinde buluyorsun böyle. Derken Bir bakmışsın gençken yani 13-14 yaşlarındayken hayal ettiğinden çok farklı bir noktadasın.
Evet.
Orada ikisi arasında, iki sen arasında yani paralel evrendeki senle şimdiki sen arasında bir çatışma başlıyor. Bence orta yaş krizi bundan başlıyor.
Ya şimdi bu tabii biz konumuz erkekler. Neden? Çünkü kadınları katarsak <laughs> çok linç yiyebiliriz belki.
Kadınlar izlemesin zaten bizi.
Herkes orta yaş şeyine giriyor, krizine giriyor. İşte kadınlarda menopoz, erkeklerde andropoz değil mi? Böyle bir şey var.
Evet yani şimdi tabii kadınlarınki biraz daha fiziksel, hormonal.
Tabii.
Erkeklerdeki andropoz da tabii ki hormonal tarafları var. İşte biliyorsun erkekte de işte testosteron var. Bir takım başka hormonlar var dengede olan. Gençken böyle bizi bıçkın yapan, böyle agresif yapan, her şeye atlamamıza sebep olan. Yani yüzme bilmeden denize atlamanı sebep olan şey aslında senin testosteronun.
Hmm.
Ama yıllar içinde ne oluyor? Hem aman Eray, aman Çağıl yapma etme, başını belaya sokma, aman şöyle.
Çünkü tecrübeler edinmişsin.
Evet edinmişsin ve testosteron da bir noktada artık yavaş yavaş baskılanmaya başlamış. Orada sen yavaş yavaş işte şeyin andropozun eşiğine giriyorsun.
Peki şöyle diyebilir miyiz? Tecrübe arttıkça testosteron düşer gibi bir oran. <laughs>
Yani onun bilimsel tarafını bilmiyorum şimdi.
Ya da cehalet mutluluktur.
Biliyorsun ben doktor olduğum için bilmiyorum bunları yani.
<laughs> Evet, bilmemen gerekiyor.
<laughs> Ben sadece kendi branşımı.
Ya ben şimdi sesli düşünüyorum neticede. Hani şey değil, bilimsel olarak değil. Bu bence araştırılsın.
Araştırın lan. <laughs> Araştırın.
Buradan idealist <laughs> bilim adamları, bilim insanları
<laughs> Buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sesleniyorum.
araştırılsın, soru önergesi verilsin.
<laughs> Ama AK Parti MHP oylarıyla reddedilsin.
<laughs> Bunu koymayalım tabii de.
<laughs> Koy lan koy.
Ben bu konuyu sana ilk açtığımda hatırlarsın bir şeydi. Yolda yürüyordum işte. Bir amcayla teyze.
He,
Böyle şey var. Adamcağız kadına bir ilgi göstermeye çalışıyor. Elini omuzuna atıyor. Yürüyorlar yavaş yavaş. Yani yaşları böyle 80'e yakındır. 80 değildir belki de. Orta yaşın çok üstünde aslına bakarsan.
he.
Ama kadın için hiçbir şey ifade etmiyor, tamam mı? Ya amca atmış elini omzuna, hani bir sahiplenme duygusu belki, bir şey, bir halt yedi, onun şey yapıyor, yumuşatmaya çalışıyor.
Hı. Teyzeden hiç tepki yok mu?
Sıfır abi.
Abi belki ölmüştür. <laughs> Yani bir baksaydı elini oraya atana kadar şuradan bir nabzını tutsaydı teyzenin yani. Erkeklik böyle mi oluyor yani?
Yani
<laughs> Sürekli işi gücü oynaş yani.
teyzenin o kadar şeyi var ki, böyle tepkileri o kadar tepkisizdi ki <laughs> yanında amcanın olduğunu bile farkında değilmiş gibi bir. <laughs> Oradan yola çıkarak düşündüm. Ulan dedim ya, herkes yaşlanıyor bir gün.
Oğlum bak alet edevat var pahalı bunlar. Ağzımda su varken espri yapma bozacağız şimdi bunları.
Yani herkes yaşlanıyor. Biz de işte çocuktuk, bu yaşa geldik, daha da yaşlanacağız falan. Hani böyle mi oluyor gerçekten ya? Şey görmüştüm ben bundan daha o zaman 20'li yaşlarımdaydım. Bir kasaptan işte kıyma mı ne alacağım bizim mahallemizde.
Vay zenginiz ha.
Zengindik. O zamanlar para vardı.
Aa.
80 yine 80-85 yaşında zor yürüyen böyle teyzeyle bir amca girdiler. İşte birisi yağsız ver diyor. Birisi diyor ki yağ olmazsa diyor yemek yağsız oluyor, olmuyor. Kasapta kavga ettiler falan. En son bayağı küfürleştiler. Lan dedim ya öleceksiniz lan 2 gün sonra biriniz. Ama o kadar tiksinmişler ki birbirlerinden nefret boyutu yani böyle o kafa.
Ya. <clears throat> Zaten abi işte bir tane baya yaşlı bir çifte soruyorlar yani. Yıllar kendilerine adamlar bildikleri bileli evliler yani. Soruyorlar yani bu kadar uzun evliliğin sırrı ne diyor. Yatakları ayırmak diyorlar <laughs> direkt yani. Yani mümkünse evleri de ayırmak.
Evet.
Aslında düşünsene sevgili hayatı ne kadar güzel. Yani aynı evi paylaşmaya başladıktan sonra yavaş yavaş bazı şeyler ölmeye başlıyor yani.
Ya zaten bunlar
Çık tuvaletten ben sıçacağım mesela yani hani <laughs> ne kadar romantizm olabilir yani.
bundan 50 yıl sonra falan evlilik de kalmayacak büyük ihtimalle de. Konunun dışına da çok çıkmayalım. Hani erkeklerde orta yaş sendromu konumuz.
Konunun dışında değil ya. Yani konunun neden dışında değil? Bunlar aslında evlilik ve ilişkiler de orta yaş sendromunun ayrılmaz bir parçası Eray.
Evet. İlişkilere şekil veriyor aslında.
Bilmiyorum ben çok gördüm şey yani belli bir yaşa geliyor adam. Evliliği düzgün gidiyor o zamana kadar. Her şey yolunda gidiyor. Birdenbire böyle bir haller oluyor. Saçlar geriye taranıyor falan. Yeni iç çamaşırlar alınıyor. Pantolonların rengi bir değişiyor. Konuşmalar falan tarzlar marzlar bir değişiyor böyle.
Evet, evet.
Yani oluyor bu erkeklerin başına geliyor. Var yani böyle bir orta yaş krizi.
Ya şimdi ben mesela sen bunu söyleyince hep savunduğum bir fikir var. O geldi aklıma. Şey çok garip abi. 20'li yaşlarda bir karar verip işte evleniyorsun. Ömür boyu kimse boşanmak için evlenmiyor neticede. Ömür boyu bir hayat geçirmek için hatta öyle yemin et yani öyle evet diyorsun daha doğrusu.
Zor bir şey. Zor. Yani o zaman onu yaparken farkına varmıyorsun.
Aa,
Ama insan hayatında bütün zor şeylerin kararını zaten farkında değilken veriyor.
evet veriyor. <laughs> Evet. Yani düşünsene işte o 80-90 yaşındaki amcayla teyze işte kasapta yağsız et yüzünden o kavgayı yapıyor. Hani işin bir de bu boyutu var. Sen 20'li yaşlarda iyi günde kötü günde diye bir söz <laughs> veriyorsun ama bence evlilik kararı 20'li yaşlardaki çocuklara da bırakılmamalı bence. Sonra ne oluyor? İşte hemen evlilikler, evlilikler sonrası hemen çocuk. İşte çocuklar mutsuz yetişiyor vesaire vesaire. Hani oradan da mutsuz bir toplum oluyor.
Hı hı. Bak abi ben bu konuya şöyle bakıyorum. İnsan hayatında yani özellikle erkek hayatında iki tane önemli karar var. Bir tanesi iş, bir tanesi eş.
Hı hı.
İkisine de çok erken yaşta karar veriliyor. İşe de yani hani ne iş yapacaksın? İşte 18 yaşında ya daha çocuksun yani. Daha ne bok olduğu belli değil.
Evet ama hemen karar vermen lazım bir de.
Evet yani çünkü niye? Hemen hemen gireceksin, üniversiteye gireceksin.
Zaman az.
Ne olacaksın? Doktor. Ne olacaksın? İşte bankacı. Ne olacaksın? Mühendis.
Dur kardeşim ya. Yani dur bir dakika, bir saniye. Ya aynısı evlilik için de geçerli. İşte genelde insanlar 20-30 yaşları arasında evleniyorlar. Yani burada aslında bir seçim şansı daha olmalı. Ya düşünsene, Amerikan başkanı bile 4 senede bir seçimlerle değişiyor yani. <laughs> Türkiye diyemiyorum.
Bir de mesela üniversite diyorsun ya, üniversiteyi seçtin, karar verdin, ortasında bir daha karar değişebiliyorsun. Çünkü daha çocuksun aslında bakarsan. Daha yeni yeni olgunlaşıyorsun.
Evet. Ama yani o karar değiştirenler oranı çok az. Yani girdikten sonra genelde.
Evet. Ama çok riskli. Bir de zaman kaybediyorsun çünkü her şeye sıfırdan başlamak var.
Hı hı. O yüzden işte abi bence boşanma ve iş değiştirme ayıp olmamalı ya.
Evet.
Ya işimi seviyorum da yani
Çelik'in gitaristi olarak arkada. <laughs> Sen güzel şey de yaparsın, vokal de yaparsın.
olur yaparım aslında yani. Öyle bir ama hiç öyle bir kariyer düşünmedim. <laughs> Çelik'in back vokalisti var. Çelik'in aynısı. <laughs>
Orta yaş sendromunu konuşuyoruz ya. İşte bu kararlar, bu verdiğin kararların pişmanlığı ya da işte ya hata yapmışım dediğin bu orta yaşta artık bilinç yerine oturunca da ve tecrübe kazandıkça da ortaya çıkıyor. O yüzden geçmişe dönüp ya keşke şunu yapmasaydım dediğin aslında bu sendrom mudur bilmiyorum adı. Böyle geldiği için biz de böyle söylüyoruz. Ama bence çok büyük bir uyanış bir yandan da. Bir farkındalık.
Ya uyanış ama işte maalesef dışarıdan çok komik duruyor.
Evet.
Yani işte azgın teke sendromu deniyor. Orta yaş sendromuna.
Erkeklerde aynı.
Evet ve şimdi yaşın yani orta yaş sendromuna giriş yaşın itibariyle de onu çok uzun soluklu yapamıyorsun. Bir yerden sonra yoruluyorsun yani. Şimdi mesela hızlı bir hayata birden girdin değil mi?
Zaman az bir de.
Karın sana dırdır ediyor arkadan, sen diyor işte öleceksin gideceksin diyor, şu girdiğin hallere bak falan diyor. Çocuğun, çoluğun çocuğun var, belki onlar eleştiriyor seni. Çevrendeki arkadaşların garip gözlerle bakmaya başlıyorlar sana.
Tabii tabii.
Ama sen bütün bu yargıları karşına alıp böyle bir karar alıyorsun. Ya ben hayatımı baştan kurgulamak istiyorum. Yanlış giden şeyleri düzeltmek istiyorum diyorsun. Ama tam bu enerjiyi kendinde yakalıyorsun ki aradan bir iki <laughs> sene geçiyor ve <laughs> ama ben daha barda içecektim.
Evet. Avrupa'yla ya da daha gelişmiş ülkelerle kıyasladığında hani dedin ya az önce meslek seçimi, üniversite seçimi falan. Çocuklara daha küçükken aslında yol alıyorlar ki hayatının ilerleyen döneminde daha aktif bir, pozitif bir hayat yaşasın ya da bir kariyer yapsın. İşte nedir? Bu çocuk piyanoya yetenekleri var ya da gitar çalmayı biliyor bu çocuk ya da ya bu çocuğun işte bazı özellikleri var ki matematik kafası var, bu adam mühendis ya da tam tersi bu psikolog olabilir gibi başlarda yönlendiriyorlar ki aslında bizim ülkemizde de bu orta yaş sendromu diğer ülkelerdekinden daha çetrefilli geçiyor diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Abi ben bir insanın daha çetrefilli geçiyor ama onun sebebi daha erken başlaması olduğunu düşünmüyorum. Yani Yurt dışında veya insanların yeteneklerine göre yönlendiriliyor olmasından kaynaklandığını düşünmüyorum. Direkt toplum baskısıyla alakalı.
Hı.
Yani bizim gibi Orta Doğu toplumlarında toplum baskısı.
Genel kültür.
Yani sürekli el alem ne derle biz yaşıyoruz.
Hı hı.
Oy, pardon, ayağına bastım.
Önemli değil. Oradan buraya nasıl bastır, o da ayrı bir şey. <laughs> Uzat <laughs> dizimi.
Yani sürekli bir el alem ne der, işte ne derler, ne konuşurlar, ne yaparlar falan.
Evet, o çok.
Sürekli onun baskısı biliyorsun yani.
O da kırılıyor ama sanki Çağıl ya yeni nesille birlikte.
Kırılmalı artık yani bir noktada.
Yani yeni nesil hiç onu...
Abi TikTok çıktı zaten, hani izliyorsundur. Neler neler var yani bizim böyle ağzımız açık baktığımız.
Ya sana şey söyleyeyim mi? Bak bundan 10 yıl önce bana birileri dese ki işte böyle kamera karşısında konuşacaksın ve bunu YouTube'a koyacaksın. Herkes de izleyecek falan. Ben bile şey yapardım. Benim ön yargılarım vardı. Yok canım hani hem yapamam derdim.
Hı hı.
Hem de yani niye beni izlesinler ki falan diye böyle şeylerim vardı. Kalıplarım vardı yani. Hani orta yaşlarda olan birisi, bir birey olarak benim bile yakınlarda böyle yakın zamanlarda bir iki senede şeyim değişti. Hani bakış açım, konulara bakış açım değişti.
Abi içeriğin şu anda tüketimi üretiminden daha az.
Evet.
Yani üreten daha çok. Mesela kitap yazan daha çok.
Evet.
Video çeken, film yapan daha çok, izleyen yok yani. Hani evet.
Aynen öyle. Okuyan yok.
Tabii bu yeni teknolojilerin vesaire etkisiyle olan bir şey. Ama eskiden bir adam bir kitap yazıyordu. Yani kitabı yazmak, matbaadan onun çıkması, onun dağıtımı falan düşünsene.
Tabii tabii.
Yeni kitap çıkmış, yeni kitap çıkmış.
Ya ben aylarca kitabını bekledim.
Televizyon yok.
Yazarlar oluyordu yani.
Yani daha da biz doğmadan önceki dönemlerden bahsediyorum yani.
Tabii tabii.
Daha bu böyle televizyonun falan bile belki olmadığı radyo dönemlerinden
Matbaa yok. Yani adam <laughs> her baskıyı eliyle yazıyor
<laughs> gibi yani o dönem.
<laughs> gibi.
Vahiy indiği dönemler falan.
Ben çok yoruldum. Sen oku arkadaşına ver. <laughs> Ya evet bu konu biraz böyle dallanıp budaklanabilecek bir konu. Kendi aramızda da konuştuğumuz bir konuydu. Bunu konuşalım, bir de insanlarla paylaşalım. Onların da fikirlerini alalım diye aslında konu başlığı olarak belirledik. Sizlerin de bizler gibi orta yaş <laughs> kıvamına geldikleri.
Sen peki orta yaş krizine girdiğini düşünüyor musun?
Abi kapanış yapıyor, konu açıyor ya. <laughs> Tamam, keser bölerim.
Dur ya, konuş daha biraz.
Abi işte bu kriz diye adlandırılıyor ya. Ben hani krizlik bir şey şu ana kadar görmedim. Elbette ki 20 yaştaki bir enerjim yok. Yani o çok net. Yani ne kondisyonum var, ne sağlığım, fiziksel yapım şey, yani ağrılarım başladı. Yani bel ağrım, sırt ağrım zaten meslekten dolayı da çok sıkıntılıydı. Bunlar bir gün patlayacak. İşte fıtıkla uğraşıyorum aylardır biliyorsun.
Eray ve Çağıl'dan Bu Ağrı Bende Niye Var programına hoş geldin.
<laughs> Niye?
<laughs>
Yani bu bir sendrom mu bilmiyorum ama hani şey olarak hayata bakış açısı olarak falan çok olgunlaştım.
Bu semptom bende niye var?
Kesinlikle zihnen ve bilgi birikim olarak böyle 20'li yaşlarıma dönmeyi asla istemem. Şu anki ya bir laf var. Çok severim onu. Zamanında rahmetli babam söylemişti. Gençler bilebilse, yaşlılar yapabilse diye.
Yani yapabilse diye.
Gerçekten doğru bir laf. Hani şu an 20'li yaşlarındaki Eray'ı karşıma getir tokatlarım. <laughs> O kadar şey yani alıp karşıma konuşmam ama evet o çeviklikte değilim. Onun da farkındayım. Bu bir sendrom mu bilmiyorum. Sendromluk bir şeyim yok. Biraz da etrafımdakilere sormak lazım. Yani ya beni eskisiyle yenisiyle tanıyanlara sormak lazım aslına bakarsın. Yani çocukluğumu bilip şu an neler değişti.
Evet. Politik bir cevap oldu.
Evet. <laughs> Top çevirdim.
<laughs> Evet girmedim. Evet girdim ya da girmedim diyecektin. Neyse böyle kabul edelim cevabını.
Evet. Sizlerin de orta yaş sendromuyla ilgili görüşleriniz varsa lütfen bizimle paylaşın. Bizi izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu bilgi bende niye var? Diye.
Hangi bilgi ya?
<laughs>
Bilgi yok ortada ya. Goy goy.
O zaman görüşmek üzere.
Sizi çubuk krakerle selamlıyoruz.
Bu şey oldu mu?
Bozmadan adamlar.